Sıkıldım acı ya. Fark etmez yapsak mı? Olur fark etmez. Aynen ya fark etmez yapalım. Enes'e de söyleyeyim mi? Fark etmez mi? Soralım istersen. Dur, söyleyeyim bakayım fark etmez'e gelecek mi? Enes! Fark etmez yapacağız. Gelecek mi? Yok acı canım fark etmez yapmak istemiyor. Hadi bisiklete binelim. Ne? Bisiklete binelim hadi. Bisiklet? <laughs> Bir şey buldum. yücesi karar verici. Hediyemi kabul et. Teşekkürler kararsız. Şöyle bırak. Fikirlerini bizden esirgeme. Bugün ne yapalım? Bugün ne yapalım? Paintball'a gidelim. Paintball. Teşekkürler. Teşekkürler Karar verici. Çok.